Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. 24. bölüm çekimleri devam ediyor. Heyecanla beklenilen bölümden kamera arkası muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızdan yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler için getirdim. Anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimlerinden kamera arkası görüntüleri sizler için getirdim. Eğer heyecanla beklenilen yeni bölümden yepyeni kareler ve yeni fragmanlardan muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.